Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde üreticilere makine ekipman desteği sağlandı. Gümüşhane köylerinde Sıvat ve Kelkit arazilerinin rehabilitasyonu projeleriyle temin edilen ekipman törenle üreticilere teslim edildi.
456 adet sıvat yapıldı. Bunlar seyyar taşınabilir sıvatlar. Hayvancılarımız, hayvancılık yapan vatandaşlarımız, çiftçilerimiz bunlardan istifade ederek hayvanlarını güzel bir şekilde sulayacaklar ve uzun yıllar bu sıvatlardan yararlanma imkanı bulacaklar.
Törende konuşan Vali Aydın Baruş, üretim çağrısı yaparak desteklemelerin süreceğini belirtti.
Devlet olarak her zaman arkanızdayız, yanınızdayız, destekliyoruz. Yeter ki siz üretin. Yeter ki ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak için, kendi hanenizin geçimine katkı sağlamak için verimli tarım yapın, hayvancılık yapın. Bu noktada bütün idarelerimiz sizin emrinizde.
Konuşmaların ardından ekipman teslimine geçildi.